Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrardan karşınızdayım. Gecenin saat üçünde bir video atmıştım sizlere Bitcoin ile alakalı, bu Rusya ile Rusya ile alakalı bir şeyler olmuştu ya. Sonrasında da gün içerisinde de bu konuyla alakalı farklı bir videonun geleceğinden bahsetmiştim. Ama şimdiki konumuz bu sefer Rusya ve Ukrayna'dan çıktı, Çin ve Tayvan'a döndü. Şimdi bana şunu diyebilirsiniz. Ya başkan sen de çıktın bize haber spikeri gibi burada kalkıyorsun. İşte oradaki haberden buradaki haberden bahsediyorsun. Evet, burada haklısınız ama önemli olan asıl noktalardan bir tanesi de bunun olması gerekiyor arkadaşlar. Çünkü bu haberler biliyorsunuz bu piyasalara çok büyük bir darbe vuruyor. Gece yarısı atmış olduğum videoda sizlere olaydan bahsetmiştim yani. Sabaha karşı piyasalar açılması sonrasında da panik korku satışlarının gelmesi nokta atışı şekilde tabii ki de geldi. Ha burada kendimi övmek için söylemiyorum tabii ki de ama geldi nokta. Çok fazla uzatmadan ne yapıyoruz? Videomuza geçeceğiz ama önce kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz. Hadi ışık hızıyla geçelim. Biliyorsunuz Rusya savaşın düğmesine bastı ve yavaş yavaş Ukrayna'ya doğru ilerliyor. Yani büyük bir savaşın içerisine girildi diyebiliriz aslında. Buna bağlı olarak da bu haberlerin yanı sıra Çin de bu Rusya'nın yapmış olduğu olaydan sonra kendi bir gazı aldı ve aynısını Tayvan üzerinde denemeye çalışıyor. Çin Dışişleri Bakanı bir açıklama yaptı. Bu açıklamada neydi? Yani Rusya'nın şu an için yaptığını biz kötü olarak görmüyoruz. Adamlar doğal kendi hakkını kullanıyor gibisinden bazı yorumlar yapıyor. Bu da ne demek oluyor? Hani Rusya'ya biz destek verelim ki biz de Tayvan'a gözdağı verirken hani yanlışlıkla Tayvan'a giriyorsak o zaman da Rusya bize destek versin. Hani bahsetmiştim ya size üçüncü Dünya Savaşı'nı da göreceğiz. Harbiden yani az kaldı. Hani Çin de bu hareketini yaparsa oradan NATO gelecek. Amerika derken ortalık bayağı biraz karışabilir. Tabi burada ne oluyor? Piyasalarda bundan az da olsa nasibini alıyor. Rusya'nın borsaları mı? Oo, darma duman etmişler. Ama şu an Bitcoin'de yani şöyle bir baktığımızda Bitcoin gerçekten bu kadar çok kötü habere rağmen, bu savaş olaylarına rağmen gerçekten iyi tutundu arkadaşlar. Hani benim beklentim gerçekten artık bu sefer yirmi beş bin dolarlara kadar öyle bir beklentim vardı. Çünkü hep şey çıkmaya başladı. Hep F U D haber çıkmaya başladı piyasaya ve gerçekten bu F U D haberlerin de arkası sağlam haberler. Ama Bitcoin'e şöyle bir baktığımızda nereden otuz dört bin üç yüz seviyelerinden güzel bir destek aldı. Bu desteği almasına bağlı olarak da şimdi Çin'de bir ufak bir hareket yaparsa tabii ki de bu destek noktası kırılabilir. Şu an beklememiz gereken en büyük olaylardan bir tanesi ne biliyor musunuz? Bu Çin'in Tayvan karşısında yapacağı olan hareketler. Yani eğer Çin'de arkadaş Rusya yaptı, ben de kuralları ihlal ediyorum, ben de Tayvan'a gireceğim dediği an büyük sela okumamız gerekebilir. Yani selalar okunabilir. Bu konularla alakalı söyleyebileceğim olaylar bunlar. Kafanıza takılan herhangi bir şey varsa yorumlar kısmından yazarsanız elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.